Selamlar arkadaşlar, bu sefer faydalı bir video ile karşınızdayım. Yağlı boya değil, akrilik boya yapacağız bugün. 35'e 25 bir tuvalim var. Üstüne akrilik boya ile kedim toprağa resmedeceğim. Böyle realist bir çalışma olmayacak. Böyle pat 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 vurup geçeceğim. Bu tekniğe tuşlama tekniği mi ne deniyormuş tam bilmiyorum. Ersin kardeşime böyle videodan önce birkaç soru sordum. Böyle fotoğrafın detaylarına kadar yapmayacağım. Uzaktan bakıldığı zaman realist, yakınına girdiğin zaman oldukça fırça izlerinin belli olduğu bir çalışma yapmak istiyorum. Hızlı bir şekilde yapacağım bu çalışmayı. O yüzden akriliği seçiyorum. Akrilik boya biliyorsunuz çok hızlı kuruyan bir boya. O yüzden çalışmada akriliği kullanacağım. Bir günde bitirmek istiyorum çünkü. Ve bu sefer önlükle çalışacağım. Önlüğümü internetten sipariş verdim. N11 olması lazım. Çok memnunum. Bu tür çalışmaları yaparken yağlı boya, akrilik boya, yani fırçayla çalışırken mutlaka önlük giyin. Çünkü benim bütün kıyafetlerimde artık boya var. Önlük almak için geç kaldım ama zararının neresinden dönerseniz kârdır. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. Tahminimce hızlı sürecek. 2-3 saatte bitirebileceğimi düşünüyorum ama her zaman düşündüğüm gibi olmuyor. O yüzden vakit kaybetmeden videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız bu. Ben bu fotoğrafı Photoshop'ta böyle karelere ayırdım. Kareleme yaparak taslağımı atacağım. Tuvalimiz 35'e 25. Her kare 5 santim. O şekilde ayarladım. Şimdi tuvale taslağı atmaya başlayalım. İlk önce referans çizgilerimi yapacağım. Evet, referans çizgilerim hazır. Şimdi hemen taslağıma başlıyorum. Kedim Toprak bugün yavruladı. 5 tane yavrumuz oldu. Hem onun anısına hem de kedimin böyle bir hatırası olsun istedim. Bu fotoğrafı da geçenlerde çekmiştim. <laughs> Gözlük de benim gözlüğüm. Gözlükle neler çektiğimi anlasın diye taktım. Şöyle kulağından en üst seviyeden Başladım taslak atmaya. Taslak resimin en önemli noktasıdır bence. Ne kadar iyi bir taslağa sahipseniz o kadar iyi bir çalışma yapma <laughs> ihtimaliniz daha yüksek oluyor. Gördüğümüz karelerin içindeki çizgileri aynı şekilde tuvale aktarıyoruz. Kareleme yönteminde bu kare ölçüleri tamamen size kalmış. Ben ilk başlarda eskiden 2 santim yapıyordum her kareyi. Kendimi geliştirdiğimi düşündükçe kare ölçülerini büyütüyorum. Bu şekilde daha az kare ile çalışıyorum ve bu daha basit oluyor benim için. Evet, şimdi kafasının genel taslağını çıkarttım. Şimdi gözlerden devam edeceğim. Hatta ilk önce gözlüğü çizeyim, ondan sonra gözlere geçeyim. Evet, bence taslak bu kadar yeterli. Genel hatlarını çizdim. Komple tüyden oluştuğu için tüylerin, desenlerin yerlerini yapmıyorum. Bakarak oturtturmaya çalışacağım. Taslağım bir 10 dakika falan sürdü. Bakalım boyaması ne kadar sürecek. Şimdi boyamaya geçelim. Evet, bir çalışmanın daha sonuna geldim. Akrilik ile 35'e 25 tuval üzerine kendi kedimi resmetmeye çalıştım ama istediğim sonucu elde edemedim kesinlikle. Dışarıdan bakıldığı zaman güzel denilebilir. Dün akşam Instagram'da son halini attım. Beğenmediğimi falan söyledim story'de ama güzel geri dönüşler aldım. Çoğu kişi beğendiğini söyledi, eleştirenler oldu. Ben de eleştirmelerini istemiştim zaten. Dediğim gibi uzaktan bakıldığı zaman, normal bir gözle bakıldığı zaman güzel bir çalışma ama benim istediğimi yapamadığım için bana kötü geliyor. Ben beğenmedim. Çünkü istediğim sonuca ulaşamadım. Hem akrilik yüzünden hem de benim realist yapmak içimdeki realist duygulardan dolayı. Yani bir çalışmayı yaparken en realist şekilde yapmaya çalışıyorum. Ben bunu sadece böyle rahat bir şekilde yapacaktım. Yani detaylara girmeyecektim, tüyleri yapmayacaktım, böyle fırçayı küt küt vuracaktım. Böyle sonucunda uzaktan bakıldığı zaman güzel gözüken bir tablo yapmak istiyordum. Ama ben her seferinde detaya inmeye çalıştım. En dipteki kılları yapmaya çalıştım. Yani sürekli gerçekçi olmaya çalıştım. Burada da iki farklı tarzı birleştiremediğim için ortaya istediğim çalışmayı çıkartamadım. Akrilik de çok acayip bir boyaymış. Bir anda kuruyor. Zaten geçiş yapamıyorsunuz. Şu burnun üstüne geçiş yapamadım. O kadar uğraştım ki yapamadım ya. Olmuyor yani. Ağzını yapamadım. Siyah atıyorum. Siyahı biraz gri hale getirmek istiyorum. Atıyorum olmuyor. Üstüne atıyorum kuruyor. Yani böyle çıldırdım. Yani bu akrilik çözülmeyecek bir mevzu değil. Birkaç kere yapmak lazım. Ama ilk seferde de en iyisini yapamazsınız. Kesinlikle akrilikte. Biraz zamana ihtiyaç var. Akrilikle çok güzel çalışmalar yapan arkadaşlar var. Instagram'dan takip ediyorum. Ama yani ben herhalde akriliğe çok vakit ayıramam diye düşünüyorum ya. Yani yağlıdan sonra akriliğe geçmek çok farklı geldi. Kendimi özgür hissetmedim çalışma yaparken. Yani hiçbir şey istediğimi yapamıyorum. Mesela kaşların üstü daha açık tonda. Renk yapamıyorum akrilikte. Çok acayip. Renk yapamadım. Kesinlikle bu benim kedimin <laughs> renkleri değil. Farkındayım. Yani mesela şöyle şuradan göstereyim. Kedimin tam cepheden çektiğim fotoğrafı. Yani bu tonu yapmaya çalıştım. Yapamadım kesinlikle. Sarıya dönük kahverengi tonunu yapamadım. Elimde boya da var. Boya yok değil. Karıştırıyorum olmuyor. Rengi açtığım zaman çok soluk oluyor. Böyle çiğ bir renk ortaya çıkıyor. Bu da kesinlikle yağlı boyaya alıştığım için. Çünkü yani akrilikle yapılabiliyor bunlar. Ama ben yapamadım. Akrili yaparken yağlı boyayı unutacaksınız. Oradaki yaptığınız teknikleri falan tamamen komple unutmanız lazım. Akrilik üstünde bir teknikler oluşturmanız lazım. O yüzden böyle bir sonuç ortaya çıktı. Ben bu tabloyu aynı şekilde aynı boyutlarda yağlı boya olarak da yapacağım. Ve o videoda akrilikle yağlı boyayı karşılaştıracağım. Tablo hakkındaki yorumlarınızı mutlaka aşağı bekliyorum. Akrilik çalışan arkadaşlara da beni eleştirmelerini rica ediyorum. Yapıcı eleştiri olsun. Çok kötü olmuş lan diye yorum atmayın yani. Şöyle yapsaydın daha güzel olurdu. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan da çok yazan oldu. Çok teşekkür ederim. Normalde ben çalışırken de anlatacaktım. Çalışmaya başladım. Dedim ki ben akrilik bilmiyorum. Neyi anlatayım? Ne anlatabilirim? Sizi yanlış yönlendirmiş olurum diye bir şey anlatmadım. Sonradan da ses eklemiyorum çünkü akriliği bilmiyorum. Yani bilmeden bu kadar yapabildim. Size de anlatabileceğim bir şey yok o yüzden. Hangi hareketimin doğru olduğu, hangi hareketimin yanlış olduğunu bilmiyorum. Yapım aşamasını speed art olarak geçtim. O yüzden kusura bakmayın. Video bu kadar olsun. Böyle bir çalışma oldu. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olun bir zahmet. Sevinirim, güzel olur. Video önerilerinizi de yine yoruma bekliyorum. İstediğiniz videoları çekmeye çalışıyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sanatla kalın. Resim yapın. Çizim yapın. Öyle yani. Burada da yavrularımız var. Toprak Hanım'ın 4 tane yavrusu oldu. Değil mi Toprak? Seni benzetemedim tabloda. Kusura bakma. Artık bir dahaki çalışmada Böyle 4 tane yavrumuz var. Bu böyle altta kalıyor hep. İşte. Dün doğdular. Ben de toprağa hediye yapmak istedim ama elimi yüzüme bulaştırdım. Sorry toprak.